Minişler Jelibon Dünyasında. Ah, selam güzellik. Günaydın. Elmas, Elmas, hadi kalk. Tamam, tamam kalkıyorum. İyi saatleri bağırsın. Aa, bu da ne böyle? Ne oldu? Aa, bu ne? Bu bir düğme. Evet ama bizim evde düğmenin ne işi var? Evet ya, bizim evde düğmenin ne işi var? Buna dokunsak mı? Bence buna dokunalım. Bence dokunmayalım. Yoksa bizi kalıcı olarak ışınlayabilir. Ben dokunmak istiyorum ama. Dokunuyorum. Hayır. Dokunamazsın canım. Dokunamazsın. Ama niyeymiş o? Dokunamazsın çünkü kalıcı olarak gidebiliriz. A- ama ben dokunacağım. Çekil önümden şimdi. Ya. Hayır. Dokunuyorum. Ben bir hayır. Dokundum. Pembiş ne yaptın? Düğmeye dokundum işte. Şimdi başımıza bir iş gelecek ya. Üf. Şşş. Hepiniz bana dokunun. Niye ki? Sizi güzel bir yere ışınlayacağım. Ben sana dokunurum. Şşt. Wee. Wee. Ay. Oh, burası çok efsane bir yer. Elmas, ne zaman geleceksin? Bana dokun. Hayır, sana dokunmayacağım. Hayır, hayır, hayır. Aa! Aa! Ay. Burası da neresi? Evet. Vay canına. Jelibon diyarı. Wow. Şu an jelibonlara dayanamıyorum. Canım çekiyor. Bir kere o jelibonları yemeyeceksin. Bunlar zararlı olabilir. Ben yiyeceğim ama. Hı. Yumurta olanından. Yum, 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 yum. Of tombul of. Pardon, of pembiş of. Ben tombul değilim, pembişim ya. Bir de bana tombul diyorsun. He. Yum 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 yum. Yum yum yum. Yedim. Yedin mi? Bakayım. Bitirmişsin aynen. Pembiş pembiş. Aa. Bu kalbi yemem lazım. Yum yum. Kalbimi enerjilendir. Yum yedim. Dim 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 dim. Aa, tekrardan geldi. Dim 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 dim. Yine mi? Yeni jelibonlar ekleniyor. Ben şu ayıcıklı olanı yiyeceğim.
Yam yam yam. Çok lezzetli. Yam. Yedim. Yedin mi? Ki yedim. Ben şu kolalı yiyeceğim. Yam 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 yam. <coughs> Ay öksürüyorum ya hep. Bak hastalanacaksın bu jelibonları yiyince kesin. Bence hayır, hastalanmayacağım. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Ne jelibonlar eklendi ya. Çıkacağınız zaman ben dokunun. Tamam. Aa bak burada şurada sarı kalp var. Yedim. Sarı kalbe. Elmas sen ne yiyorsun? Ben hiçbir şey yemiyorum. Şu yüzük canım çekti. İstersen ye arkadaşım. Ben yemeyeceğim. Aman yiyeyim ya da. Yam, yam. Yedim. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Yeni jelibonlar eklendi. Öf ya, ben şu yumurtayı canım çekti, şu yumurta. Yesim geldi. Yap, yap. Çok lezzetliydi. Ey, ey. Öyle kana kana ne yiyorsun ama öyle ya. Çok lezzetliydi bu ya. Ye, yiye yiye canım çekiyor. Benim de aynen. Benim de aynen yiye yiye canım çekiyor. Ama bu kola yiyeceğim. Yam yam of. Dim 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 dim. Nim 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 nim. Yeni mi jelibonlar eklendi ya? Hep jelibonlar eklenip duruyor. Evet. Ay artık buradan gitsek iyi olur. Ama niyeymiş? Çünkü artık jelibon hastası olacağız herhalde. Şeker hastası yani. Ben ne ben gitmem. Ama bak. <laughs> Çok tatlı oldu değil mi? Olmadı bence. Ben oldu. Ah, lezzetliydi. Nim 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 nim. Nim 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 nim. Nim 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 nim. Yeni jelibonlar eklendi yine ya. Yeter artık. Benim canım çekiyor jelibonları yemekten. Leziz jelibonlar. Hepsi çok güzel değil mi? Aa! Bu ne? Yok artık. Haribo bu bu. İnanamıyorum. İçinde bir ton jelibon var. İnanmıyorum. Canım çekiyor şu anda bunu yemekten. Ay içine girsem mi acaba? Girme bence ya. Ben şu kalbi almak istiyorum. Ha, ben dayanamıyorum.
Ah, çok leziz. Nim dirim nim nim. Yeni jelibon eklendi yine ya. Bence o paketi bitiremezsin. Bitiririm tabii ki de. Aa, yine kalp. Aa, bu da sarıymış. Nem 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 nem. Yok artık. Çok jelibon eklendi. Ama ben buradakilerini yemeyi düşünüyorum şu anda. Yumurta yok mu burada? Yumurta jelibon yok ama ya. Allah, jelibon paketi gitti. Bakılırsa artık zamanı doldu onun. Ama olsun, burada bin ton jelibon var şu anda. Yumurta. Yam yam yedim. Artık gitsek iyi olur. Bence de. Bence de artık gidelim. Şuradaki şeye dokunalım hadi. Sana dokunabilir miyiz? Evet tabii ki de. Çünkü gitme zamanınız geldi. Dokunduk. Yav! Yav! Ay, ne oluyor ya? Geldik. Ağzın o kadar pislenmiş ki bir peçete bulmamız lazım. Aa bak bir buton daha. Bu da bizi peçete diyarına götürüyor. Hayır. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bye.